Merhaba, 15 Nisan yani yarın sabah 6.30 sularında Mars Balık Burcu'na geçecek. Bildiğiniz üzere Venüs zaten Balık Burcu'na geçmişti. Neptün ve Jüpiter de kavuşum halinde Balık Burcu'nda. Yani yarından itibaren bir balık stelyumu var gökyüzünde. Ne olacak? Yani biraz ayaklarımız yere basmayacak. Biraz hareket etmekte zorlanacağız. Bir şeyleri başlatmak konusunda yeterli motivasyonu, gücü ve enerji bulamayacağız. Ta ki 25 Mayıs'ta Mars Koç burcuna tahtına geçene kadar. Yani biraz öteleme enerjisi içerisinde olabiliriz. Enerjimiz düşük olabilir. Bir şeyleri başlatmak, harekete geçmek, bir aksiyon almak, bir şeylerle mücadele etmek, uğraşmak için hevessiz olacağız. Enerjimiz düşük olacak. Çünkü balık enerjisi hakim. Yani biraz daha böyle hayalci, biraz daha rehavet içerisinde, biraz daha böyle akışta kalacağız. Çünkü daha spiritüel bir enerji söz konusu. Yani ama ciddi bir takım başlangıçlar yapmamız gerekiyorsa, bir takım işle ilgili yeni anlaşmalar, kontratlar, başlangıçlar. Bunlarla ilgili işte yeterli gücü ve enerji bulamayacağız. Zaten Merkür de Boğa burcunda. O da yani hani biliyorsunuz Boğa da çok konformist bir burç. O da yani düşünsem mi düşünmesem mi, bir karar alsam mı alamasam gibi bir enerjisinde. Yani böyle 25 Mayıs'a kadar bir elimiz kolumuz bağlı gibi bir enerji var. Tamamen bir akışta kalacağız. Yani çok tabii aldanma ve aldatılma enerjilerine çok açık. Yani Mars bizim çok, çünkü bu hayatla ilgili mücadele çok önemli bir gezegen. Yani bütün hayatla ilgili savaşımız, mücadelemiz, aksiyonumuz. Balık da bu tabii ki kendini ortaya koyamayacak. Zaten Ramazan ayındayız. Yani biraz daha da böyle hani zamanlama olarak böyle içe dönmek için de uygun bir zaman. Biraz böyle hani akışta kalmak, hani çok böyle bir harekete geçip bir şeyler yapmak için uygun bir zaman değil. E, Enerjimiz dediğim gibi biraz düşük olacak. Bir takım ama aldanmalara ve bir şeylere karşı çok tetikte olun. Kandırılma enerjisine çok açık. Sert bir dolunay var. Onunla ilgili cumartesi günü yeni bir video paylaşacağım. Sevgiler, hoşça kalın.